Irak'taki Türkmen toplumu fertleri arasındaki güçlü bağları yansıtmak amacıyla Irak Türkmen Cephesi Başkan Yardımcısı Hişam Bayraktar, Bağdat'taki Türkmen Kardeşlik Ocağı'nı ziyarette bulundu. Ziyaret sırasında bu zor şartlarda ihtiyaç sahibi ailelerin sıkıntılarını gidermek amacıyla yardımda bulunan Türkmen iş insanı Nizameddin Bayraktar'ın girişimiyle Bağdat'taki ihtiyaç sahibi Türkmen ailelere gıda kolisi dağıtıldı.
Bugün burada Bağdat'ta da bir yoksul ailelere yardım var idi. O yardımları da dağıtmış oldular. Allah razı olsun özlerinden, hem kendilerinden çünkü bunda aracı oldular. Hem de bu yardımları veren insanlarımıza teşekkür ederiz. Sağ olsunlar. Temennimiz odur, bizim her zaman bir birlik ve beraberliğimizi sağlayabilmemiz için insanlarımızla bir uyum içerisinde yaşayalım. Milletimizi bilirsiniz, milletimiz bir gün çok mağdurdu. Bir gün çok çok şeyden yoksundu. O yoksunluğu gidermek için birlik beraberliğimize çok ihtiyacımız vardı.
Bağdat'taki Türkmen Kardeşlik Ocağı sorumlusu Yalçın Hasanoğlu ise bu zor şartlarda Türkmen toplumuna hizmet etmek ve ihtiyaç sahiplerine yardım sağlamak için ortak çabaları desteklemenin önemini vurguladı.
Ramazan müsaadatı var idi. Bizim aileler zaten çoktu Bağdat'ta. Onları davet ettik buraya. Özü tevzi etti bu ailelere. Bu armağanlar, bu tevzi, bu şey selleler koy belediye Ramazan malı. Zaten özü abiyesindendi. Üstad Nizamettin Bayraktar. Bu aileler, bu muhtaç aileler, bu güzel ayda, bu ayın Ramazan ayların sultanıdır biz diyarıq özüne. Kerkük'te, başka köylerde ayların sultanıdır. Bu aileler buradaydı. Hepsine bu müsaadetten verdik.